Çayını burada bırak.
İyi pazarlar arkadaşlar. Yeni Toyota Corolla e, G R e, tanıtımını yapacağım ama Japonca bir site olduğu için maalesef ki kusura bakmayın bir sürçülisan der isem. Şimdi e, Toyota Gazoo Racing, e, kısaca T G R, Long Beach, Kaliforniya, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir lansmanla otuz bir Mart'ta aslında tanıtım yapacaktı. Ama tanıtımı bir gün önce yaptı. Sürpriz gol attı ters köşeye bütün herkese. Ee, ve tanıtım premier güzel geçti. Ee, iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında Japonya'da piyasaya sürülecek. Yani bize gelmesini planlamayın. Amerika'ya bile gelmesini planlamayın daha şu anda. Avrupa'yı hiç planlamayın. Zaten Avrupa olmayınca bize hiç olmaz. Ama ben tanıtımını yine de yapayım dedim. Belki yurt dışında imkanı olanlar, e, iki bin yirmi ikinin Haziran ayından sonra Japonya'dan getirttirebilirler. Avrupa'da yaşayan Türkler Japonik diye bir şey var. YouTube'da kanal var. Oradaki arkadaş hala o işi yapıyorsa gönderebilir size. Bize Türkiye'ye gönderemez. Hemen alta geçelim. Videosunu izleyelim kısaca.
Arkadaşlar durmadan A hatası veriyor. Ee, sıkıldım defalarca kere aynı şeyi yapmaktan. Canlı yayın yapacağım neredeyse. Yani canlı yayın yapıyorum da şey üzerinden. Telefonu P C'ye çevirip bir şeyler yapacağım veya neyse tablet elimde şu anda, tablete çevirip yapacağım. Anlamadım yani, YouTube uygulaması üzerinden yapacağım. Çünkü bu tablette Omlet Arcade diye bir şey kullanılıyor. Program. Bu da durmadan A hatası meydana geldi diyor. Ben de videoya ısınamıyorum ve kayıt edip de video ile uğraşmak istemiyorum yüklemek için. Kusura bakmayın, abonemiz fazla yok, olsaydı yapardım. Çok güzel de e, şeyler yapardım. Ne denir o? Montaj yapardım. Harika tanıtırdım. Hatta giderdik. Japonya'nın e, neresiydi başkenti? Japonya'nın başkentini de unuttum, iyi mi? Oraya giderdik arkadaşlar. İleride aklıma gelir. <laughs> Tokyo'ya, Tokyo'ya giderdik. Orada beraber izlerdik diyeceğim ama bu maalesef Amerika'da yapıldı premier ve tanıtım. Yani premier tanıtım işte. Bu makaleye tekrar dönüyoruz. Makalemizin şu noktasındayız arkadaşlar. Hangi nokta? İşaretlenmiyordu. Heh. Bir üst satırdaki noktasındayız. Toyota'nın ilk W R C şampiyonluğunu geçtiğimiz e, belki elli yıl önce <laughs> Toyota Corolla kazandı. T E yirmi beş Corolla modeliyle. Ve ardından da Bingöl Rallisi kazanmış. Corolla Levin, Levin modeli, Levin diye yazılıyor. Gibi motor sporlarından başlayarak daha iyi bir araba yapmanın temelini atan ve birçok müşteri tarafından koşmayı seven bir model, bir marka. Bu kez G R Corolla'nın gelişimi için bu başkan var bir tane, Toyoda ismi. Bu başkan takmış Corolla'yı geri getirmeye. Getirsin bakalım. Aynen de şunu demiş. Müşterilerimizi büyüleyen Corolla'yı geri getirmek istiyorum diyen başkan Toyoda, Mori, Morizo'nun güçlü arzusuyla başlamış bu serüven. Geliştirme aşamasında yarış kazanmak için e, üretilmiş arabaları ticarileştirmek, yani yarış araçlarını gündelik hayatta da kullanmamızı, aslında dört çarpı dört bir araç, bunu gündelik hayatta da zevkini çıkartmamızı istiyorlar da bizim Türkiye'ye göre değil arkadaşlar. E, benzin olmuş kaç lira? E, dört çarpı dört altınızda üç yüz küsür beygir modifiye yapılmamış hali. Biliyorsunuz Toyota Supra'da e, az bir beygiri var normalde ama e, kırılmayan bir motora sahip olduğu için Affetmiyor. bin beygire kadar garantisi var. bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz yapanlar var. Deliler var yani. Onun için bu arabada büyük ihtimal o tarz bir motora sahip. Motor hakkında varsa bilgi ileride okurum. Neyse. Şimdi kaldığımız yerden şey yapalım. Motor sporları sporlarından başlayarak daha iyi otomobiller yapma için uğraşmışlar. Özellikle Morizo kendisi de biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, benden öğreniyorsunuz. Bir sürücü olarak kendi fabrikasında çalışıyor arkadaşlar. Başkan koca, mesela diyelim ki bizim Türkiye Tofaş'ın, Fiat'ın başkanı kim? Örnek X Koç. X Koç orada şoförlük yapıyor. Pistte deniyor araç. Adam böyle bir zevki var. Japonlar çalışkan. Ee, şimdi geliştirme aşamasında yarışma kazanmak için eğitilmiş arabaları, burayı yalnız çevirdim sanırım. Evet. Şimdi e, şurada kaldık. Buradan tabii ben tablette olduğum için parmağımla gösteriyorum da siz göremiyorsunuz. Hidrojen e, motorlu Corolla ile Super e, Taikyu serisine e, katılmış. Biraz cümle düşüklüğü oldu. Yarışın ortalama ortam, yarış ortamında yeni teknolojiler olan hidrojen motorlarının eğitimi sayesinde aracı kapsamlı bir şekilde yeniden düzenledik. Bu G R için, Corolla için konuşuyor. Buna ek olarak çeşitli sahnelerde, yani çeşitli sahne dedikleri arkadaşlar şey onların büyük ihtimal değişik etaplarda, hani çamur, mıcır, ne bileyim karlı, çayır, ıslak zemin vesaire. Yani arabanın modları gibi düşünün. Ee, o tarzda bir şeyler yapmış. Çeşitli sahnelerde, ben dediğim zaman siz anlarsınız. Çeşitli sahnelerde gönül rahatlığıyla koşmanın tadını çıkarmak için sadece devrelerde değil, aynı zamanda yüksek yüklere sahip kir diye çevre burada yazıl, yani yazılmış da biz de çamur ve karlı yollarda koşu gerçekleştiriyoruz. Yani bunların e, testini yapmışlar çıkartmadan önce. Usta sürücü Morizo, yani Bay Başkan, yarış pilotu Hiroyuki Ishihara, tüm Japonya rally şampiyonu Norika Katsuta. Yani bütün herkesi toplamış Toyota'ya adam. Maşallah. Para var, saadet var. Ve şirketteki değerlendirme sürücüleri, tabii onun gibi daha kim bilir kimler var bütün bu sürücüler gibi. Çeşitli gözler, gözlere sahip olan sürücüler tarafından bütün testlerden geçene kadar bütün şeyler eğitilmişler. O iki tane usta şey diğer sürücüleri eğitmişler.
Ve bu Toyota Corolla'yı komple test etmeye başlamışlar. G R Corolla, G R Yaris'te, Yaris'e de monte edilmiş bir virgül altı. Bu bir virgül altı Yaris'teki üç silindir ve de Yaris'teki. Bu G R Corolla'daki ilk başta böyle başlayacaklar. Model model e, yani yüksek şeyleri de olacak bunun motorları da. bir nokta altı litrelik e, sıralı üç silindirli intercooler turbo motor ile donatılmış. Maksimum iki yüz yirmi kilowatt, iki yüz yirmi dört kilowatt yani üç yüz dört beygire tekabül ediyor. E, çıkış elde eden bir motora sahip. G R Yaris'e monte edilen e, dört çarpı dört sistemi G R dört e, G R Corolla spekülasyonları içinde optimize edilmiş ve uygulanmış. Marjinal, marjinal alanlarda bile güvenli ve emniyetli bir şekilde kontrol edilebilen bir otomobil haline getirilmiş. Arkadaşlar yarış otomobilini ehlileştirmişler. <laughs> Şehir içi, gündelik hayata da uygun bir hale.
Bende internet falan açık değil.
Arkadaşlar yine koptu bugün. Yani mobil hat kullanıyorum şu anda, görüyorsunuzdur herhalde, Wi-Fi falan değil. Ne oluyor ben anlamıyorum. Üçüncü kopuşum. Devamlı da videodan düşüyorum. Ben bunu kayıt yapıp tekrar yayınlamayı da düşünüyorum aslında ama neyse devam ediyorum. Ay, nerede kaldık? Ayrıca e, Toyota Sport, to, ayrıca Corolla Sport e, gövdesi temel e, iskeleti kullanıldı. Uzun dingil mesafesinin yarattığı yüksek hızlı sta-, e, stabilite miras alırken ön cam, ön kısım pardon, e, aks kısmı yani altmış milimetre, arka kısım ise seksen beş milimetre genişliğinde e, tornalanmış arkadaşlar ve de e, performansı da arttırılmış. Spor sürüşün keyfini güvenle çıkarabilmemiz için. Biz çıkaramayacağız, çıkaranlar için. Çıkaracak olanlar için. Daha şu anda Toyota'nın fabrikanın kapısından çıkmadı bu model. Onun için kimse çıkartamıyor. Sadece bu test şeyleri ve Bay Başkan hariç. Ayrıca beş kapı ve beş kişilik koltukları e, rahatlığı bozulmadan koruyarak günlük hayatta kullanılabilirlik ve e, gitmenin, işte seyahat etmenin e, eğlencesi üst düzeyde sağlanmaktadır filan feşmeken demiş. Gelelim bin dokuz yüz altmış altıda ilk Corolla e, doğdu biliyorsunuz. Yani doğdu derken ilk Corolla üretildi. Bu yana bin dokuz yüz altmış altı, otuz dört sene oradan arkadaşlar, yirmi ikide buradan elli altı senedir Corolla varmış. Vatana millete hayırlı olsun Japonya vatan ve millet toprakları.
Corolla'nın, Corolla müşterilerin değişen yaşam tarzlarını karşılamak için sedanlar, vagonlar, hatchbackler ve S U V'ler de dahil olmak üzere çeşitli şekillerde gelişti. G R Corolla bu kez birçok müşterisinin sevebileceği, ıı, hızlı ve işlevselliği yoğunlaştıracak bir spor otomobil olarak kadroya katılacak. Güzel. Güzel bir kadro. Kız kardeşimde Toyota Auris var. Kadrosu güzel kız kardeşimin. Hep Auris'ten gidiyor. İlk Auris aldı. İlk yani araç olarak başka bir araçla başladı da e, araba serüvenlerine. Daha sonra bir Auris aldı. Sonra tekrar bir Auris aldı. Auris piyasadan kalktı. Artık üçüncü Auris nereden alacak bilmiyorum. Yok Auris. iki bin on dört model Skypack modeli ve dokuz bin on bin kilometrelerde. Hiç de kullanmadığı halde Auris ailesini çok seviyor Toyota'yı. Ee, devam edecek diyor. Biraz şöyle resimlere bakalım. Ya bana göre <laughs> Peugeot, Peugeot iki yüz sekiz gibi bir şey yaptık. Yani Toyota Supra olmadıktan sonra arkadaşlar, yani drift atsa ne yazar? İçinin sadece teknolojisi değişiyor. Güvenlik değişiyor. Bence G R Corolla is coming. İyi onlar. Öyle diyorsa öyle. Yakında geliyormuş. <laughs> Gelsin bakalım. Ne diyelim? Hemen G R Corolla'nın e, özelliklerine geçelim. İlk önce fonksiyonel güzellik olarak e, sübli, süblimleştirilmiş motor sporları kökenli bir tasarıma sahip. Arkadaşlar e, temel e, şeyinden bahsedeyim ben. E, kasasının e, şeyinden, e, özelliklerinden. Corolla e, ön çamurluk bir tarafta yirmi milimetre arttırılmış arkadaşlar. Bir tarafta derken iki ön çamurlukta. Arka çamurluk ise otuz milimetre. otuz milimetre üç santim yaptığı için iki ile üç santim arası önle arka arttırılmış filan. O kadar büyük bir şey değil. Burası o kadar şey değil. bir nokta altı sıralı üç silindirli intercooler demiştim zaten ya, motorlu, turbo motorlu. Çıkışını daha da arttırmak için doğan üç parçalı susturucu G R Corolla'yı öz G R Corolla'ya e, özgü güçlü ve sportif arka görünümü vurguluyor. Bilmiyorum ki arka görünüm neyi vurguluyor. Arkadan var mı resmi? Nerede?
Yani böyle bir araç. Ya bana çok şeye benzettim ben. Auris'e benzettim. Ne bileyim, Auris'in biraz küçüğü, Auris biraz daha kalın. Yani şey böyle şişman hatlara ve keskin hatlara. Bunda da keskin bir hat var da biraz daha ona göre yumuşatılmış böyle. Değişik ama gerçek safkan bir yarış otosu. Belli zaten. Ee, nerede kalmıştık? Ee, dıt. E, çamurlu, karlı yollar gibi tüm yollarda soğutma performansı ve aerodinamik performansının e, iyileştirilmesi sonucunda ön tampona, ön tampondaki çamurluk çıkışlarına e, ve diğer çıkıntılara girişler kur, yani şey kurmuşlar aerodinamiği arttırmak için arkadaşlar, e, pasif olmayan aktif kanallar kurmuşlar. İşte onlar da hmm, freni vesaire e, onları şey yapıyor. Kısa zamanlı vites kolu e, benimsenmiş. Bu nasıl diyeyim, Z F yani hmm, kısa aralıklarla tak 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 diye vites attığınız yer, klasik yarış arabası arkadaşlar. Zaten bu işi takip edenler anlıyordur beni. Ben tam çevirsem de anlamaz çeviren. Ben böyle biraz Türkçe'ye de çevirerek anlatacağım size. Herkesin, bu konularla ilgilenen herkesin bilinsin diye. Ee, direksiyondan doğal olarak aşağı yukarı da biliyorsunuz F bir tık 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 vites değiştirme var arkadaşlar. Direksiyondan şey diyor yalnız burada yazım olarak. Yani bu şimdi direksiyonu görmediğim için bilmiyorum. Tek tuşla da artı eksi belki direksiyon üstünde olabilir. Yani ee, nasıl diyeyim? Fonksiyonel direksiyonlarda üstte tuşlar var ya, hem ekranı hem de medyayı kontrol ettiğiniz. Orada bir veya Lamborghini'de işte Strada mı Strada modlarını Ferrari'de seçebildiğiniz yerlerin olduğu bölümde artı eksi de olabilir. Sağ sol F bir kulakçık da olabilir. Tam onu anlamadım. Aha, ama işte burada <laughs> drift'in ustası <laughs> orada konuya değinmişler. Drift, drift sürüşü gibi limit aralığında araç kontrolü uygulamaları göz önüne e, alınmışken park frenleri içinde manuel bir tip, yani elektronik park freni uygulamadık arkadaşlar diyor burada Toyota Bey, Başkan Bey. Mekanik el freni koyduk. Rahat drift yapın, yanlayın. Trafik kurallarını bu kadar zamlar artmışken e, bol bol ceza ile e, devletimize, milletimize, Hmm, katkıda bulunun demek istemişler. Tabii Türkler için bu geçerli. Onlar da fazla e, sıkıntı olmadığı için sorun yok. Tabii yen kaç milyon olduğu için yani dört buçuk milyon yene bir Yaris alıyorsunuz filan. Neyse. Bizde de altı sıfır silinmemiş olsaydı bir dolar kaç liraydı siz hesaplarsınız. Ee, G R araçlar için özel olarak tam T F T ölçüm cihazı yeniden uygulanmıştır. Ee, profesyonel sürücülerin görüşünü, T F T ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Açıkçası bilmiyorum. T F T ekran biliyorum. E, sadece çok basit L C D ekranı T F T denilir. Neyse. Profesyonel sürücülerin görüşünü yarış arabalarının e, bir modeli ve spor sürüş sırasında ekran görünü-, görünürlük olarak e, göz önüne alarak daha doğrusu tasarlamışlar. Sonra biraz alta inelim. bir nokta altı sıralı üç silindirli intercooler turbo motor G R Yaris'ten evrimleşti. Bazı şeyleri çok tekrarlamışlar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben okumak zorundayım burada ne yazıyorsa. G R Yaris'e monte edilen kompakt ve hafif e, yüksek güç ünitesinin çıkışını daha da e, arttırmak amacıyla motor egzozdan verimli, e, motor egzoz verimliliği geliştirilmiştir. E, kaç valfli olduğunu bilmiyorum ama herhalde üç parçalı bir şeyden oluşturulan susturucu e, benimsenerek hem egzoz basıncını azaltma hem de sessizlik performansı e, elde edilmesini sağlıyormuş. Motorda ezici hızlanma, e, hoş dönüş hızı büyümesinin, yani dönüş kabiliyeti de arkadaşlar, bu hep şey yapmayın yani, siz de benim çevirin biraz kendi kafanızda düzeltin. Daha fazla hissedebileceği e, söylenmiş. üçe gelelim. E, mükemmel sürüş stabilitesi, stabilitesi ve kontrol performansı için geniş e, sırf sırt özür dilerim e, X şeklinde olan uzun dingil nedeniyle mükemmel e, çalışma sta-, e, stabilitesi sağlamlaştırılmış. Ön kısım altmış milimetre altı, altı santim, arka kısım seksen beş milimetre sekiz buçuk santim genişliğinde sırt ile yüksek e, hızlı tornalama performansını arttırır diyor. Hadi buyurun. Elektronik çok plakalı debriyaj kullanan bir ön ve sisteminde modunda hızlandırıcı tepkisini direksiyonla ile optimum itici kuvvet dağılımıyla dağılımı iletiyormuş lastiklere. Ezici bir yol tutuş ve ezici bir e, dönüş diyor o viraj yani. Viraj performansıyla e, dikkat çekiyormuş. Kullanmadan bir şey diyemiyoruz.
Kasasının rigid olması sürücü çalış. Aslında bakın burada ben böyle çeviriyorum. Yanlış anlamayın, sizin anlayacağınız şekilde çeviriyorum. Burada yazıldığı vücut sertliği diyor. Kasasının <laughs> sertliği, rigid. Arkadaşlar kusura bakmayın. Küfürlerinizi bu ekranda yazan Omlet Arseyit canlı yayın e, yapma tablet üzerinden programına edin lütfen, bana etmeyin. Köşeleri birleştirip videonun tamamını izleyebilirsiniz. Part bir, sekiz, dokuz artık karıştı. Part kaçtayız bilmiyorum bile. Ama kararlıyım. Arkadaşım sadece, arkadaşlar pardon arkadaşım diyorum. Sayın abonelerim. <laughs> Sadece tek kelime ediyorum. Bizde internet altyapısı böyleyken, canlı yayın bile yapamazken, telefonu modem olarak kullanarak dört buçuk G'de bile bu kadar İstanbul'un göbeği olan Ataşehir'de kopma yapılırken, fiber altyapısı, altyapısı olmadığı için ben Türk Telekom'u Allah'a havale ediyorum. Bir daha da böyle bir canlı yayın asla açmıyorum. Bunu da silmeyeceğim. İzleyin. İzleyin. Türkiye'nin halini düşünün. Seçimlerde elinizi gençler vicdanınıza koyun. Dünyanın ne kadar gerisinden geliyoruz anlayın ve ona göre oy verin. Ciğeri de tanıtmıyorum. Ciğeri de tanıtmıyorum. Toyota'ya da lanet olsun diyorum. Yani Toyota'ya lanet olsun diyemem. Sevdiğim bir şey de Supra'dan dolayı. İnternet altyapımıza da lanet olsun diyorum. Altını da üstünü de Ramazan olduğu için nokta nokta diyerek geçiyorum. Bu arada muhabbet kuşum da pazar günü olması nedeniyle bana eşlik ediyor ve o da herhalde saydırıyor. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bu videoyu beğendiyseniz hiçbir şey diyemiyorum öyle abone olun abone olun. Çünkü bu videoyu ben de beğenmezdim. Ama komik bir video oldu. Onun için buraya kadar gelip de bu partları izlediyseniz ne mutlu bana.